Herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Umarım e, videoları izlerken e, bol bol pratik yapıyorsunuzdur. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. H T M L'de, H T M L'de e, yeni etiketler, yeni taglar öğrenmeye devam edelim. Bu dersimizde konumuz e, H R ve B R e, etiketi olacak. Birbirine yakın isimler. E, çoğu yerde öğrencilerimin bazen karıştırdığı etiketler oluyor. E, ama mantıkları çok basit. E, nedir bu H R ve B R? Önce H R etiketinden e, başlayacağım. Mesela diyelim ki bir adet H ikim olsun. Selam. Burada başlık yazıyor diyelim. Bir tane paragraf. Şimdi bu paragrafta mesela uzun uzaya bir paragraf yazmak istiyorum. Tutup böyle uzun uzun bir şeyler, e, yazmamam lazım. Kendimi yormayayım hiç boşuna. V S Code'un şöyle bir özelliği var. Mesela rastgele uzunca bir paragraf yazmak istiyorsanız lorem yazıyorsunuz. Lorem ipsum e, çarpı yani yıldız lorem çarpı bir dediğinizde mesela bir birim uzunlukta bir birim uzunlukta şu şekilde e, bir paragraf oluşturuyor sizin için. Kaydediyorum. Baktığım zaman görüldüğü üzere bir birim uzunlukta bir, yani bir birim dediğimde bir satır anlamına gelmesin burası. Ee, bir birim, kendi bir birim uzunluğu var onun. Kendi başına yapıyor. Peki nasıl geri alıyorum yazdığım komutları? C T R L Z ile tabii ki de. Ee, mesela geleyim şöyle lorem çarpı beş diyeyim ve taba basayım yine. Çarpı dediğim yıldız. Kaydettim. Bakın burada benim için beş birim uzunlukta, beş birim uzunlukta bir paragraf oluşturdu. Bu da benim için hızlı bir şekilde işimi kolaylaştıracak bir paragraf oluşturma yöntemi. Şimdi H R tagı benim için ne yapacak? Mesela çoğu web sayfalarında görürüz. Sayfada yatay düzlemde bir çizgi vardır böyle. Sayfalar çizgilerle ayrılmıştır. Alanlar yani. Alanlar çizgilerle ayrılmıştır. Bunu H R etiketiyle yapıyorlar. Bakın paragrafı yazdıktan sonra şöyle geri alayım. Tekrar tutayım. Mesela lorem biraz daha uzun olsun. Çarpı yedi diyeyim. Tamam mı? Kaydedeyim. Paragraftan sonra aşağı düşeyim alt satıra ve H R yazalım. Bakın H R yazdığımda otomatik olarak algıladı H R'yi. Tab'a bastım. Görüldüğü gibi H R tagının, e, bir kapanış tagı yok. Yani non-semantik bir tag. Non-semantik tag nedir? İçeriye herhangi bir content, e, girilmiyor. Yani içinde herhangi bir içerik yok. E, içeriği olan taglarda ise semantik taglardır arkadaşlar. Bakın H iki gibi, paragraf gibi gibi.
Mesela H R'ye girdim, kaydettim. Gördünüz mü? Sayfadaki yatay düzlemdeki çizgiyi. Bu şekilde yatay düzlemde bir çizgi oluşturuyor H R. Ne kadar atarsam, temel mantık, ne kadar atarsam o kadar çok oluşturur benim için. Bakın, temel mantık bu. H R benim için burada tutup yeni bir yatay düzlemde bir çizgi oluşturuyor. Yani aslında alanları ayırmak için çok iyi bir şekilde kullanım sağlayabilirim. Mesela burada başka bir alan olsun. Mesela şampiyon Galatasaray yazalım. Tabii ki de şöyle bir şey yapmayalım. Paragraf lorem çarpı dört diyelim. Bu sefer de dört birim uzunlukta olsun. Ve aşağıya da bir adet H R atalım. Şöyle yapıyı düzgün bir şekilde kurmaya çalışıyorum. Baktığım zaman tam olarak istediğim şeye erişmiş oldum. Aslında, eee, burada başka bir şey yazıyor. Burayı başka bir alana bölmek için bir yatay düzlemde solid, solid dediğim düz bir çizgi oluşturmuş oldum. Ve ardından başka bir alan için ise hemen solid çizginin, yani H R'nin hemen altında yeni bir başlık, yeni bir paragraf, paragrafın hemen altına da yeni bir çizgi oluşturmuş oldum. Yani H R tagı kısacası benim için ne yapmış oluyor arkadaşlar? Yatay düzlemde bir çizgi oluşturmuş oluyor. Bir de B R tagım var. Bir de B R tagım var. Ne işe yarıyor bu B R tagı? B R tagı e, content, yani içerik içerisindeki yazıyı satır başı yapmaya yarıyor. Mesela diyelim ki e, bir adet paragrafım olsun. Selam, bugün H T M L öğrenmeye başladım diye. Tamam mı? Dersler çok kolay ve keyifli geçiyor diyelim. Bu şekilde yazdım. Görüldüğü gibi gayet güzel bir şekilde geldi. Hiç problem yok. Ben ama şunu istiyorum. Selam, bugün H T M L öğrenmeye başladım. Ünlem, ünlemden sonra satır başı yapmak istiyorum. Tam olarak istediğim şey bu. Burada yapmanız gereken tek şey, satır başı yapmak istediğiniz yerin içerisine girip buraya bir adet B R atmanız. Yani aslında şöyle şuraya B R yazsanız da direkt algılıyor. Enter'ladım.
Ve geldim baktım görüldüğü gibi. Hocam sadece paragrafta mı geçerli? Hayır. Herhangi bir content alanında, yani aslında elementlerle bile, yani taglarda bile, herhangi farklı taglarda bile H R, e, pardon B R gayet güzel iş yapıyor. E, ama tam olarak istediğimiz şey bu değil. Tam olarak yapmasını istediğimiz şey bu değil. B R'yi sadece ve sadece contentlerde, yani yazı içeriklerini satır başı yapmak için kullanıyoruz. Başka da bir şey için kullanmamaya çalışın. H bir, çünkü görüyorum YouTube videolarında sağda solda işte farklı elementleri alt alta getirmek için B R'ler kullanılıyor. Bu çok kötü bir alışkanlık. İlerleyen zamanlarda öğrenciyi ikna edemiyorsun. Doğru yöntem bu değil diyorsun fakat ikna olmak istemiyorlar. Ve o yüzden çok da doğru bulmuyorum. Mesela buraya bir tane lorem, bu sefer çarpı değil de şöyle on diyeyim. Yani lorem on. Bu da on kelimelik bir, e, yazı anlamına geliyor. Şöyle on kelimelik bir başlık attım. Mesela başlığı şurada, şuradan sonra kırmak istiyorum. Satır başı yapmak istiyorum. Geldim buraya bir boşluk attım. Yani yazı tamamken B R atmak mantıksız, algılayamaz. Bir boşluk attım. B R algıladı, kaydettim, geldim. Görüldüğü gibi satır başı yapmış oldum. Peki bu derste, e, H R ve B R taglarını, e, öğrenmiş olduk arkadaşlar. E, yine bu dersin sonunda da söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle sadece benim yaptıklarımla yetinmeyin. Kendiniz ders sonlarında mutlaka ve mutlaka pratik olması için farklı şeyler yazmaya çalışın. Bol bol pratik yapın. Her öğrendiğiniz yeni tagın üzerinde en az böyle bir on beş yirmi kere yazın, kullanın. Tam olarak pekiştirene kadar onu hemen bırakmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.